Evet. Logaritma kök iki tabanında x üç ve logaritma kök iki tabanında y bir aritmetik dizinin logaritma beş tabanında x, x eksi y ve logaritma beş tabanında yirmi, x tabanında yirmi beş bir geometrik dizinin ardışık üç terimi olduğuna göre. Şimdi hem aritmetik dizide hem de geometrik dizide ardışık terimlerle ilgili e, bir bilgiye sahibiz. E, neydi? Bir terim kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin birisi aritmetik ortalamasına, birisi geometrik ortalamasına eşitti. Yani burada aritmetik dizinin elemanları için biz diyeceğiz ki buradaki üç logaritma logaritma kök iki tabanında x artı logaritma kök iki tabanında y bölü iki eşittir üç olacak. Bu, bu kısmın açıklaması. Diğer taraftansa x eksi y eşittir karekök içerisinde logaritma beş tabanında x çarpı logaritma x tabanında yirmi beş olacak. Şimdi bu iki bilgi sayesinde biz x kare artı y kareyi hesaplayacağız arkadaşlar. Ee, birinci bilginin gerektirdiği e, logaritmanın tabanları aynıysa biz bunu çarpıma dönüştürebiliyorduk. Logaritma kök iki tabanında x çarpı y eşittir. Burada bir içler dışlar çarpımım var. Eşittir altı. Bu da x çarpı y'nin bize kök ikinin altıncı kuvveti, yani x çarpı y'nin bize sekiz olduğunu söylüyor. Diğer taraftan yine e, şu logaritma beş tabanında x ile logaritma x tabanında yirmi beş için de şu, şu sadeleştirmeyi yapabiliriz. Yani e, x eksi y, x eksi y eşittir karekök içerisinde logaritma beş tabanında yirmi beş, yani x eksi y'nin e, beşin karesi olacağı için yirmi beşin karesi olacağı için kök iki olduğunu söyleyebiliriz. Artık x eksi y kök iki, x çarpı y sekiz, bunu taraf tarafa işlem yaparak kök ikide taraf tarafa işlem yaparak nasıl? Kare alarak arkadaşlar amacımıza ulaşabiliriz. X kare eksi iki x y artı y kare eşittir ikidir. X çarpı y sekizdi. Yani x kare artı y kare eksi iki çarpı sekiz eşittir ikidir. X kare artı y kare eşittir kaçtır? on altı. on sekiz olarak hesaplanabilir.
Evet, geometrik dizinin ilk n terim toplamı. Aritmetik dizide de vardı. İlk n terim toplamı ile alakalı bir formülümüz. Burada geometrik dizinin ilk n terim toplamı formülü işte burada arkadaşlar. S N. Buraya bir kere de ben yazmak istiyorum. A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R ifadesidir. Önemli bir formüldür. Ee, ezberlememiz gerekiyor. Bununla ilgili genelde oran soruları sorulabilir. Bakalım elimizde ne var? İlk terimi sekiz, yani A bir eşittir sekiz. Ortak çarpanı bir bölü iki, yani R'si bir bölü iki olan ilk yedi terim toplamını sorar. S yedi eşittir soru işareti. Biz de biliyoruz ki S yedi eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri yedi bölü bir eksi R. Yani burada A bir ve R gördüğümüz yerlere işlemlerimiz, elemanlarımızı yazacağız. Yani A birimiz sekiz çarpı bir eksi bir bölü ikinin yedinci kuvveti bölü bir eksi bir bölü iki. Bu da sekiz çarpı bir eksi bir bölü iki üzeri yedi diye yazacağım. Bölü bir bölü iki olacak. Bu bir bölü iki yukarıya çarpan olarak gelecek. Yani on altı çarpı aslına bakarsanız şöyle bir şey olacak. bir eksi bir bölü iki üzeri yedi olacak. Buradan işlemleri artık sadeleştirerek yapabiliriz. Ya da iki üzeri yedi çok büyük bir sayı değildir. Yani yüz yirmi sekizdir. Bu değer olarak yazılabilir. İşte yüz yirmi sekiz eksi bir kaç olur? yüz yirmi yedi. yüz yirmi yedi bölü yüz yirmi sekiz olarak yazılabilir. Bunlar da sadeleşirse eğer kaç olur? yüz yirmi yedi bölü yüz yirmi yedi bölü sekiz olarak cevabımız bulunabilir. İlk yedi teriminin toplamı. Pozitif terimli bir geometrik dizinin ilk sekiz teriminin toplamının ilk dört teriminin toplamına oranı ondur. Yani S sekiz bölü S on, S dört özür dilerim, S dört eşittir kaçtır? ondur. Şimdi S sekiz nedir? S sekiz A bir çarpı bir eksi R üzeri sekiz bölü bir eksi R'dir. İlk dört terim toplamı nedir? Yine A bir çarpı bir eksi R üzeri dört bölü bir eksi R'dir. Ve bunların oranı, bunları birbirine böldüğümüz zaman cevap kaç çıkmıştır? on çıkmıştır. O halde biz de ne yaparız? Şimdi bu bölme işleminde A birleri yok ederiz. bir eksi R'ler birbirini yok eder. E, elimizde kalan bir eksi R üzeri sekiz ile bir eksi R üzeri dördün oranı olur.
bir eksi r üzeri sekiz e, özdeşliktir. A kare eksi b kare biçiminde yazılabilir. bir eksi r üzeri dört çarpı bir artı r üzeri dört diye düşünülebilir. Bölü bir eksi r üzeri dört eşittir on. bir eksi r üzeri dörtleri de sadeleştiririz. biri sağ tarafa atarız. R üzeri dört eşittir dokuzdur. Şimdi burada r kare eşittir kaçtır? üçtür. R eşittir kök üçtür ve r eşittir eksi kök üçtür aslına bakarsanız. Ama burada önemli bir bilgi var. Pozitif terimli dediği için R'yi eksi kök üç alamayız. Çünkü tek kuvvetlerde negatif terimler getirir. R'miz kök üç olarak hesaplanabilir arkadaşlar. Bir araç her on beş dakikada bir hızını azaltarak bir önceki gittiği yolun yarısını gidiyor. iki saatte toplam beş yüz on kilometre yol giden bu araç en son on beş dakikada kaç kilometre yol gitmiştir? Şimdi aracımız e, birinci on beş dakikada x kilometre yol gitsin. İkinci on beş dakikada her on beş dakikada hızını azaltarak bir önceki gittiği yolun yarısını gittiğine göre x bölü iki kadar yol gidecek. Bir sonraki on beşinci dakikada, yani üçüncü on beşinci dakikada x bölü dört, yani x bölü iki üzeri iki kadar yol gidecek. Dördüncü on beşinci dakikada x bölü iki üzeri üç, x bölü sekiz kadar yol gidecek. Beşinci on beşinci dakikada iki üzeri dört, altıncı on beşinci dakikada iki üzeri beş, yedinci on beşinci dakikada iki üzeri altı ve son on beşinci dakikada iki üzeri yedi. Bunu örüntü olarak yazabiliriz. Ve bunların toplamı bize neyi verecek? Bunların toplamı bize beş yüz on kilometreyi verecek. Buradan biz x hesaplayacağız arkadaşlar. X'i hesapladıktan sonra da son on beş dakikada kaç kilometre yol gitmiştir? İşte bu. Bu kadar kilometre yol gitmiştir diye hesaplayacağız. Son on beş kilometre gittiği yol bu. Tabii bu hesaplama yapılırken x ortak parantezine alınır. bir artı bir bölü iki artı bir bölü ikinin karesi artı şeklinde düşünüp bir bölü iki üzeri yedi. Şimdi konumuzla ne alakası var diye düşünebilirsiniz. Aslında şu e, parantezin içindeki kısım bir geometrik dizi oldu ve bu geometrik dizideki e, dikkat ederseniz terimler geldi. İşte bu A bir'dir, A iki'dir, A üç'tür, A dört'tür ve bir bölü iki üzeri yedi arkadaşlar A sekizdir. Yani sekiz tane terim vardır burada. İlk sekiz terimin toplamı karşımıza geldi. O halde x çarpı A birimiz bir, dikkat ederseniz bir çarpı bir eksi R'miz bir bölü ikidir. bir bölü iki üzeri sekiz bölü bir eksi bir bölü iki şeklinde beş yüz ona eşitleyerek bu işlemi sonuçlandırabiliriz. O halde bakalım neler olacak. Ee, x'i kaç bulacağız? X eşittir. bir yazmıyorum artık. bir bölü ikinin sekizinci kuvveti arkadaşlar bir bölü iki yüz elli altıdır. Yani bir eksi bir bölü iki yüz elli altı bölü alt tarafta da bir eksi bir bölü iki, bir bölü iki yapar. Eşittir beş yüz on olarak karşımıza gelecek. Ee, x çarpıyla şurasını yanlış yaptım. Ee, devam ediyoruz. X çarpı burası iki yüz elli altı eksi bir iki yüz elli beş, e, iki yüz elli beş bölü iki yüz elli altı, iki yüz elli beş bölü iki yüz elli altı bölü bir bölü iki olarak yazılacak ve bir bölü ikiler de sadeleştiği zaman burası beş yüz on. Ee, x çarpı iki yüz elli beş bölü yüz yirmi sekiz eşittir beş yüz on olacak. Son olarak hani daha rahat işlem yapabilmek adına şöyle bir şey de yapabiliriz. Şunlar da birbirlerini sadeleştirirler ve burada iki kalır ki x de bize kaç olarak gelir? yüz yirmi sekiz çarpı iki, iki yüz elli altı kilometre. Yani ilk, ilk iki yüz elli altı kilometre yol gitmişiz. Bizden son on beş dakikada ne kadar yol gittiğini soruyordu. Buradan cevabımız ne olacak? iki yüz elli altı bölü yüz yirmi sekiz, yani iki kilometre yol gitmişiz diyebiliriz arkadaşlar. Ortak çarpanı iki olan bir geometrik dizinin, yani R eşittir iki, ilk altı teriminin toplamı yani S altı eşittir yedi yüz elli altıymış. Buna göre dizinin ilk on teriminin çarpımı. Şimdi ilk on terim çarpımı ya da ilk beş terim çarpımı gibi bir kuralımız yok arkadaşlar geometrik dizide. Ee, yani terimler genelde e, oran sabit olacağı için işte birinci kuvvet, ikinci kuvvet, üçüncü kuvvet, R üzeri bir, R üzeri iki, R üzeri üç şeklinde devam ettiği için tabanlar aynı, üslü sayılarda tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. Aslında ne yapacağız? Kuvvetleri toplayacağız. Ama önce bir R'yi bir ortaya çıkaralım. Pardon, R'yi, A biri bir ortaya çıkaralım. R'yi zaten biliyoruz. Ee, nasıl olacak? S altıya göre S altı eşittir. S altı eşittir A bir çarpı bir eksi R'miz iki, iki üzeri altı bölü bir eksi iki.
Ortak çarpanı iki, e, ilk altı terimin toplamı yedi yüz elli altı. Burası yedi yüz elli altı. Peki bunu şöyle yazalım. A bir çarpı e, eksi parantezine ya da pay ve paydayı şu şekilde düşünürsek iki üzeri altı eksi bir bölü iki eksi bir şeklinde düşünülebilir. Eşittir yedi yüz elli altı. E, A bir çarpı altmış dörtten bir çıkartırsak altmış üç eşittir yedi yüz elli altı. O zaman her tarafı altmış üçe bölersek A birimiz kaç? on iki olarak bulabiliriz. A birimiz bu. Buna göre ilk on teriminin çarpımı. Şimdi A bir nedir? A bir, A bir on ikidir. A iki on iki çarpı ikidir. A üç on iki çarpı ikinin ikinci kuvvetidir. A dört on iki çarpı ikinin üçüncü kuvvetidir ve bu bu şekilde devam eder. En son ilk on teriminin çarpımı A on eşittir on iki çarpı iki üzeri dokuz demektir. Ve biz bu terimleri çarptığımız vakit neleri çarparız? on ikileri çarparız ilk etapta. Kaç tane on ikimiz var? on iki üzeri on çarpı neleri çarparız? İkileri çarparız. İkilerin kuvvetleri ise iki, bir artı iki artı üç toplanır. Tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. Yani o da dokuza kadardır. Yani on iki üzeri on çarpı iki üzeri dokuz çarpı on bölü iki yaparsak on iki üzeri on çarpı iki üzeri kırk beş olarak iki üzeri kırk beş olarak cevabımızı bulabiliriz diyebilirim. Evet, önemli bir bilgi arkadaşlar. Bir dizinin hem aritmetik dizi hem de geometrik dizi olabilme durumu var mıdır? Evet, vardır. Dizinin tüm terimleri birbirine eşitse bu dizi hem aritmetik dizidir hem de geometrik dizidir. Ki bu diziye biz ne ad veriyoruz? Sabit dizi adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi tanımlar üzerinden gidersek aritmetik dizi ardışık iki teriminin arasındaki farkın sabit olmasını isterdi. Mesela senin benim A n eşittir altı diye bir dizim var. A bir altıdır, A iki altıdır, A üç altıdır ve bunu bu şekilde sonsuza kadar gittiğimde ardışık iki terim arasındaki farkın A ikiden A biri, A üçten A ikiyi, A dörtten A üçe çıkarttığım zaman hep sıfırı buluyorum. Sabit mi? Sabit. Ya da geometrik dizide bize diyordu ki ardışık iki terimin arasındaki oranı sabit olan dizidir. Bu iki terimi birbirine böldüğüm zaman A ikiyi A bire bölersem bir, A üçü A ikiye bölersem bir şeklinde devam ettiği için oran da hep sabit mi? Sabit. Dolayısıyla bir dizi hem aritmetik dizi hem geometrik dizi olabilir. Bu da bize ne, ne anlatacak? Bu dizi bir sabit dizidir. Yani tüm terimleri birbirine eşittir. O halde A ve B sıfırdan farklı olmak üzere A artı B, iki A B ve A B kare sayıları hem aritmetik hem de geometrik bir dizinin ardışık üç terimi olduğuna göre A eksi B kaçtır? O halde ben derim ki bu elemanlar A artı B, iki A B ve A B kare birbirine eşit olmak zorundadır. iki A B ve A B kare eşitse eğer A'lar ve B'ler birbirini yok eder. B eşittir iki kalır. B eğer iki ise o, o halde A artı ikinin iki çarpı A çarpı ikiye, yani A artı ikinin dört A'ya, yani A'nın da iki bölü üçe eşit olduğunu ortaya çıkartır. A eksi B nedir? A eksi B de iki bölü üç eksi iki, yani eksi dört bölü üç olarak bulunabilir.